Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni oyunumuz. Yeni çıktı bu. Bonkör cüzdan. Bir de süper basket. Şimdi bunları bugün aldık. Yarın bugün kazıyacağız diyorum. Kazıma yok bunlarda. Bunları oynuyoruz. Hemen geri tekrar veriyoruz. Ne çıkıp çıkmadığını hemen bakıyoruz. Görüyoruz. Bunları aldık. Burada oynanan saat, gün, tarih hepsi yazıyor. İki tane bir bayiden aldık bunu. İki tane de basket bir bayi. Üç tane de bonkör cüzdan, üç tane de basket. Toplamda yüz elli bura. İki tane basket burada. iki yüz elli. yüz elli de bu. Toplamda dört yüz T L'lik oynadık. Bakalım, tek tek bakalım. Bunları sabrettik, bakmadık. Bakalım bir şey çıkacak mı? on üç. on üç. on üç yok. üç, on altı, otuz. üç, on altı, otuz. Bu boş çıktı. Bir tane baskete bakalım. Genelde yirmi beş falan olunca geçebiliyoruz bunu. otuzun üstünü pek geçemiyoruz. on sekiz, yirmi iki, yirmi yedi geçemedik. on, yirmi, yirmi altı, yirmi dokuz geçemedik. on dört, yirmi dört, otuz geçemedik. on, on sekiz, yirmi iki geçemedik. beş bini zaten geçemeyiz. dokuz, on sekiz, yirmi, yirmi bir. Bu da boş çıktı. Bir basket daha bakalım. bakalım. otuz yedi. Bu da mümkün değil. on, yirmi, otuz, otuz beş. on altı, yirmi dört, yirmi altı. on, on dokuz, yirmi sekiz, otuz altı. Evet, bir rakam aşağıda kaldı. sekiz, on altı, sekiz, on dört, yirmi dört, otuz iki, altı, on iki, yirmi bir, yirmi sekiz. Evet, bu da boş çıktı. Bari bir tane amorti bulsak. on beş, otuz sekiz.
on beş otuz sekiz. Yok. yirmi beş kırk beş. yirmi beş kırk beşte mi yok? Yok, evet. Bir de şuna bakalım. beş kırk iki. Evet, beş. otuz lira çıktı. Başka var mı? beş kırk iki. Bir tane çıkınca çok fazla çıkmıyor. Genelde ama çıkan varmış. dört on bir. dört on bir. Evet, buradan otuz lira. beşten otuz lira çıktı. altı yirmi iki. altı yirmi iki. on kırk altı. Evet, on. elli lira da buradan çıktı. on kırk altı başka var mı? Başka yok. Buradan da elli lira. yirmi bir kırk iki. yirmi bir kırk iki. Yok. yirmi iki otuz dokuz. yirmi iki otuz dokuz. Ha, otuz dokuz var. otuz lira da buradan. Bir de baskete bakalım. otuz sekiz. Kesin geçemeyiz bunu da. dokuz dokuz on sekiz yirmi sekiz otuz altı. on on dokuz yirmi yedi yirmi dokuz yedi on altı on dokuz yirmi bir on yirmi yirmi dokuz otuz yedi otuz sekiz dokuz on sekiz on dokuz yirmi yedi. Evet, bu da boş. Basketlerde çok şansımız yok. Daha önce bir iki tane Oynadık ama pek geçemiyoruz. sekiz, on altı, sekiz, on altı, yirmi iki, yirmi sekiz, yedi, on dört, on yedi, yirmi beş, altı, on iki, yirmi, yirmi yedi. Evet, bunu bile geçemedik ya. yirmi dokuzu, sekiz, on altı, on dokuz, yirmi altı, on, on yedi, <laughs> on sekiz, yirmi. Bunda da yok. yirmi dokuz bile geçemedik. Evet, son kartımız. Son kartımız diyorum. Son oyunumuz otuz üç. dokuz, on, on yedi, yirmi beş, sekiz, on üç, yirmi iki, on, on beş, yirmi iki, otuz bir, on, on altı, yirmi beş, otuz iki bu da. on, on yedi, on yedi, on, on yedi, yirmi üç, yirmi dört. Bu da boş. Şimdi neleri bulduk? Basketlerden hiç bulamadık. Evet, bunları niye buraya koyduk? Basketlerden bulamadık. Buradan otuz lira. Buradan elli lira. Evet, bunda da zarar ettik. seksen, otuz da buradan yüz on lira. dört yüz liralık oynadık, yüz on lira. Karşılığı bu. Bakalım birkaç sefer daha alırız herhalde, bakarız. Arkadaşlar videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.